Bildiğiniz gibi Avengers Endgame filminde Iron Man'e son bir kez veda etmiştik. Bu veda hepimizi derinden etkilemişti. Çünkü Iron Man gerek Marvel gerekse Avengers için çok önemli bir roldü. Nitekim Iron Man, Marvel sinematik evrenini iflasın eşiğinden almıştı. Hem Marvel için hem de Robert Downey Jr. için çok kritik bir rol olmuştu. Iron Man karakteri için herkes heyecanlanmış, tüm umutlar bu filme bağlanmıştı. Sonuç olarak Iron Man 1, 2 ve 3 filmleriyle Iron Man karakterinin gelişimine yakından şahit olmuştuk. Ancak Tony Stark'ın ani vedası çok daha önceden planlanmıştı. Her ne kadar kimse ölmesini istemese de Iron Man'in ölmesi gerekiyordu. Ki Tony Stark'ı hepimiz sevsek de çok bencil bir insan olduğunu biliyoruz. Onun böyle oluşu ilerleyen dönemlerde Avengers ekibine çok büyük sıkıntılar yaşatacaktı. Benim kanaatimce Avengers Doomsday'de Iron Man'i göreceğiz. Bunu dememin sebebi Doctor Strange Çoklu Evrenler Çılgınlığında filminde Multiverse'ün ne kadar kapsamlı olabileceğini gördük. Keza Avengers Endgame'deki Quantum'la yaşanan portal geçişlerine de şahit olmuştuk. Hal böyle olunca ben bu senaryoya inanmak istiyorum. Daha öncesinde Wolverine karakterini Deadpool 3'te de görmüştük. Logan karakteri ölmesine rağmen geri getirmişlerdi. Ki gerek DC olsun gerek Marvel evreni izleyicilerin beklentilerine göre film yapacak kadar akıllı ekipler. Benim kanaatimce Iron Man'i Doomsday'de görmesek de Secret War'da mutlaka göreceğiz. Buna eminim. Ama ben yine de en kısa zamanda görmek isterim. Ki bu noktada benim tek umudum Multiverse. O yüzden bugün bu soruyu masaya yatıracağız. Tony Stark geri döner mi? Avengers Endgame'den beri gelen en heyecan verici Marvel projesi olan Avengers Doomsday Mart ayında sete başladı. Başta Robert Downey Jr. olmak üzere sevilen pek çok ismi yeniden bir araya getirdiler. Filmin o günden beri devam eden çekimleri bu hafta tamamlandı. Bir süredir beklenen bu haber set ekibi tarafından doğrulandı. Böylece yeni Avengers filmi beyaz perdeye gelmeye bir adım daha yaklaştı. Avengers Doomsday'de Sam Wilson'ın önderlik ettiği Avengers Thunderbolts, Fantastic Dörtlü, X-Men ve Wakandalılar Marvel hikayelerinin en meşhur kötü adamlarından biri olan Doctor Doom'a karşı güçlerini birleştirecekler. Bugüne kadar MCU'da Iron Man olarak izlediğimiz Robert Downey Jr. bu kez Doctor Doom rolünde karşımıza çıkacak. Yönetmen koltuğunda ise Infinity War ve Endgame'in yönetmenleri olan Russo kardeşler var. Ama burada şöyle bir soru var. Doctor Doom rolünü Robert Downey Jr. oynarken Iron Man'i kim oynayacak? Çünkü Iron Man rolü Tony Stark karakteriyle özdeşleşmiş bir karakter. Benim kanaatimce mecburen yine Robert Downey Jr.'ı Iron Man kostümünün içinde göreceğiz. Şimdi hazırsanız videoya tamamen geçelim. Cipsinizi ve kolanızı yanınıza alın ve arkanıza yaslanın. Tabii ondan önce beni ilk defa görüyorsanız kanalıma abone olup videonun altına da bir like atarsanız çok memnun olurum. Şimdi başlıyoruz. Önce bir şunu kabul edelim. Marvel Sinematik Evreni Iron Man'le başladı. 2008'de vizyona giren film sadece bir süper kahraman hikayesi değil, dev bir evrenin kapılarını açtı. Ve girişte de söylediğim gibi İflasın eşiğinden çekip çıkardı. Robert Downey Jr. aslında Marvel için büyük bir riskti. Şayet onun suça karışması ve kirli geçmişi herkesi endişelendiriyordu. Kariyeri düşüşteydi ve adeta yok gibi bir şeydi. Ama Iron Man'le birlikte küllerinden doğmayı başardı. Bugün MCU dediğimiz devasa yapımın temelleri Tony Stark'ın karizması, zekası ve mizahıyla atılmıştı. Ki gerek çizgi romanlarda gerekse film evrenlerinde Iron Man gerçekten çok kritik ve önemli bir karakterdi. Peki Marvel bu karakter olmadan gerçekten aynı etkiyi yaratabilir miydi? Spider-Man çok bilindik ve kült bir karakter ama tek başına yeterli değildi. Doctor Strange karakterini zaten filmlerde görmese bilen yok. Zaten Kaptan Marvel da filmde bile az yer almış. Evet, bunlar gibi güçlü karakterler var. Ama Tony'nin yarattığı o liderlik boşluğu hala hissediliyor. Nitekim Kaptan da inzivaya çekilmişken Avengers ekibi tamamen başıboş kaldı. Eğer ki Marvel seyircinin kalbine işleyen bu karakterleri geri getirip istediğini verirse gişeyi de kalpleri de kazanmayı başarır. Çünkü ben de dahil herkesin gözü şu an Iron Man'de. İyi diyorsun, hoş diyorsun da peki nasıl göreceğiz Iron Man'i diyorsunuzdur. Tony Stark öldü biliyoruz. İşte tam da bu noktada dediğim gibi devreye multiverse giriyor. Marvel zaten çoklu evreni en güçlü kartı olarak kullanıyor. Spider-Man No Way Home'da da 3 farklı Spider-Man'i aynı anda göstermesiyle bu kozu çok iyi kullandı. Gerçi unutulmaz olması filmde Tobey Maguire'ın olmasıydı, o ayrı konu da. Neticede bunu başarmışlardı. Daha sonrasında Loki dizisinde evrenin nasıl çakıştığını izlemiştik. Ve Deadpool 3'te de Wolverine geri döndü. Adamın kemikleriyle bile savaştılar. Burada şu mesaj veriliyor olabilir. Bak biz seni öldürdük ama sen biraz dinlen diye. Süper kahraman olmak kolay değil. Baştan kabul etmeyecekti. Ölene kadar Wolverine'sin artık dediler.
Oh, are you?
Bir diğer konuda Multiverse sayesinde Tony'nin farklı versiyonları görmemiz mümkün. Tıpkı Wolverine'de olduğu gibi cüce Iron Man, kolsuz Iron Man, egosuz mütevazı Iron Man falan vardır. Mesela biraz daha gerçekçi olursak daha genç bir Tony belki Iron Lad olarak gelebilir. Veya Superior Iron Man versiyonu, daha gelişmiş bir zırhla donatılmış God Killer Armor kullanan bir Tony. Bunların hepsi mümkün. Çünkü çoklu evren ölümün bile kalıcı olmadığını kanıtladı bize. Wolverine abimiz sağ olsun. Hugh Jackman yıllarca bir daha Wolverine oynamam dedi. Ama nasıl yedirdiler lafa kral. Hatta Logan filmiyle karakteri onurlu bir şekilde uğurlamaya çalıştılar. Ama ne oldu? Marvel ve Disney onu ikna etti. Paralar tatlı geldi. Artık o değerli bir Wolverine oldu. Aynı şey Patrick için de geçerliydi. Kimse Profesör X'in geri geleceğini düşünmüyordu. Ama Doctor Strange Çoklu Evrenler Çılgınlığı'nda filminde gördük. Tabii Wanda abla güzel bir şekilde kafasını kopardı ama neticede gördük. Ona bakın. Yani tüm bu olan biteni net bir şekilde süzgece koyarsak Marvel bize aslında çok net bir mesaj verdi. Asla asla deme. Gelir kapıdan bir gün alırım seni der gibi kahraman döndürürüz böyle dedi. Yani demem o ki Iron Man'i kesin göreceğiz. Çünkü bugün Tobey Maguire 14 yıl aradan sonra Spider-Man kostümü giymiş, Wolverine ölmesine rağmen döndüyse yarın Iron Man de dönebilir. Hatta gişe düşerse Thanos bile geri döner. O derece bokunu çıkardılar gibi duruyor. O değil de Tobey Maguire o kostümü o kadar uzun süre sonra giydi ki 14 yılda yeni bir nesil hayran kitlesi daha kazandı. Ulan zaman ne çabuk geçiyor ya. Şimdi biraz daha detaya inelim ve çizgi romanlara bakalım. Çünkü Marvel genelde büyük olaylara çizgi romanlardan ilham alıyor. Hatta birebir kopyaladığı da oluyor. Muhtemelen Avengers Doomsday'de Tony Stark'ı şu zırhlardan birinde göreceğiz. Superior Iron Man. Bu versiyonda Tony Illuminati üyelerinden biri. Daha karanlık, daha acımasız. Hatta Doctor Strange 2 için bu karakterden geleceği bile söylenmişti. Ya her şeyi geçtim de Illuminati ne aga ya? Bunu eleyelim, olmaz bundan. Bir diğer seçenek Iron Lad. Genç bir Tony Stark versiyonu. Gelecekte Kang ile bağlantılı. Avengers Doomsday'de Kang faktörünü düşünürsek bu ihtimal hiç de uzak değil. Hatta en yakın ihtimallerden biri. Bir diğeri de hologram Tony. Çizgi romanlarda Tony Stark öldükten sonra bir yapay zeka hologramı olarak geri dönüyor. Belki de Doomsday'de böyle bir cameo görebiliriz. Ama bu Iron Lad kadar gerçekçi durmuyor. Kanlı canlı görmemiz lazım illa ki. Yani bu liste öyle gittikçe gider. Hatta yeni Iron Man zırhı bile çıkarabilirler. Bilemeyiz. Mesela bir evrende Tony Endgame'de ölmemiş ve Mark 5000 zırhıyla gelebilir. Bu da bir senaryo. Bu konuda sabaha kadar tartışabiliriz. Yani demem o ki elimizde Marvel'ın kullanabileceği sayısız senaryo var. Şimdi gelelim asıl konuya. Doomsday filmi hakkında çok fazla söylenti var. Kimileri yapay zeka ile bir şeyler yapıyor. Teknik olarak bu tarz şeyleri görmek istediğimizden ama çok daha fazla bilgi kirliliği oluyor. Aynı zamanda size şöyle bir şey daha söyleyeyim. Avengers Secret War çizgi romanlarında farklı evrenlerden aynı karakterlerin geri dönüşü vardı.
Hello, Peter.
Tony Stark karakterinde de aynen şu olay var. Endgame'de ölmüş olmasına rağmen Doomsday'de geri dönebilir. Çünkü Multiverse'ün kapıları sonuna kadar açık. Bunu Marvel bize zaten kanıtladı. Bunun için yani müneccim olmaya gerek yok. Ama asıl soru şu ki Avengers Doomsday'de veya Secret War'da Iron Man'i görecek miyiz? Bilemiyorum. Görebiliriz, görmeyebiliriz. Bu kriter tamamen Marvel ekibinin hayal gücüne kalmış. Başka bir şey değil. Bana kalmış olsaydı zaten ben getirirdim. <laughs> Emin olun. Aynı zamanda Doctor Doom karakterini de Marvel evreninde hiçbir zaman göremedik. Hiçbir filmde göremedik. Ama gönül ister ki Tony Stark'ı da görelim, Spider-Man'leri de görelim, Tobey Maguire'ı da, Andrew'u da, Hulk'ı da, Fantastic Dörtlü'yü de hepsini de görelim. Gönül ister ki böyle olsun. Kaptan Amerika'nın mesela Avengers deyişiyle hepsi birden böyle hurra saldırsınlar. <laughs> Bunu görmek isterim ama meçhul. Ha bu olur mu olmaz mı bilemiyorum. Başka zaman olur. Nasip de varsa olur. Kısmet de olur nasipte.
Kısmet olur. Kısmet olur.
<laughs> Neyse böyle işte. Burada asıl mesele zaten Tony Stark'ın geri dönüp dönmeyeceği. Çünkü Tony Stark'ın asıl merak edilmesinin sebebi de şu. Doctor Doom karakterini zaten Robert Downey Jr.'ın oynuyor olması. Hani başka bir karakter oynamış olsaydı Iron Man'i bu kadar çok düşünmezdik. Geri döner mi falan diye hiç takmazdık ama Doomsday'de o karakteri yani Doctor Doom karakterini Robert Downey Jr. oynayınca insan haliyle diyor ki Robert Downey Jr. varsa Iron Man nerede? Ben bunu soruyorum mesela. Robert Downey Jr.'ı çünkü ben başka rolde tanımıyorum adamı. Çünkü görmedim. Adamı gördüğüm tek rol Iron Man rolü. Benim neslimde doğan muhtemelen 2000 sonrası doğan çocuklar da hep böyle biliyordur yani. Iron Man olarak Robert Downey Jr. Hulk'ın karakteri değişti mesela. O Mark Ruffalo falan oldu. Ondan sonra Edward Norton'du. Değişti yani. Bunlar değişebiliyor ama Tony Stark bizim için tek bir karakterdi. Şimdi Tony Stark'ı öldürüp Doctor Doom yapmak biraz mantıklı mı? Hani karakter ilerlemesi açısından Doctor Doom da çok önemli bir karakter bence. Çünkü Marvel evreninde bir sürü karakter görmüşken Doctor Doom'u görmemek Olmaz yani. Garip bir şey yapıyorlar. Gerçekten Multiverse'de Spider-Man getiriyorlar, Wolverine getiriyorlar. Yarın öbür gün ölen bütün karakterleri geri döndürebilirler. Ne yaptılar? Paraları mı bitti acaba diye düşünüyorum ben. Yani No Way Home'da gördüğümüz Green Goblin ve Doktor Octavius'un aynı evrende olması gibi. Bu söylediğim olayda Tony Stark'ın başka evrenlerdeki versiyonlarını görmemizi mümkün kılıyor. Robert Downey Jr.'ın Marvel'la sözleşmesi Endgame filminde bitmişti. Ama Marvel dediğimiz stüdyo paranın geleceği herkesi çağırabilecek düzeyde şu anda. Fakat Marvel geçici geri dönüş için tek seferlik anlaşmalar yapabiliyor. Wolverine gibi. Iron Earth dizisinde Tony Stark'ın yapay zeka versiyonunun yer alabileceği söylenmişti. Çizgi romanlarda ise Friday benzeri bir yapay zeka olarak geri dönüyor. Ki bu olay da bize Doomsday filminde seslendirme veyahut hologram şeklinde görme şansı verir.
Bok kafalı herif. Adam senin yüzünden öldü.
Hepimiz yastayız.
Bir de işin ucunda Marvel stüdyolarının yaptığı hasılatlar var tabi. Endgame'de 2.8 milyar dolar hasılat yapan ekip No Way Home filminde 1.9 milyar dolar hasılat yapmıştı. Yani 3 Spider-Man birleşmesiyle hype yakalanmıştı. Tony Stark'ın geri dönüşü en az bu kadar hasılat yaptırır. Marvel stüdyoları teknik olarak fan taleplerini ölçüyor. Yorumları ve senaryoları buna göre şekillendiriyor. Hal böyle olunca bu dediklerimiz veyahut daha fazlası mümkün olabiliyor. Avengers filmlerinin logoları genelde bize mesajlar verir. Diğer filmlerin logoları başka bir videonun konusu olacak ama Doomsday'in logosu yeşil ve yeşil de zaman taşını temsil ediyor. Ama Doktor Doom zaman taşını değil, zamanın ta kendisini kullanacak. Veya zaman yolculukları ile ilgili bir şey mutlaka göreceğiz. Bazı teorilerde Tony Stark'ın küçük bir sahnede görüneceği, belki bir varyant, belki de hologram olarak geleceği söyleniyor. Az önce de dediğim gibi. Ama asıl bomba Superior Iron Man teorisi. Hatta beyaz zırhlı Iron Man sahnesinin konsept çizimleri bile sızdırılmıştı. Eğer gerçekten bu versiyonu görürsek sadece birkaç dakika bile olsa bütün salon ayağa kalkar. Tıpkı No Way Home'da Tobey Maguire'ın gelişi gibi.
I'm Peter Parker.
Marvel bunu gişe için kullanır mı? Kesinlikle evet. Çünkü Marvel'ın amacı gişe ve para. İzleyicilerin ise tek hayali Tony'yi bir kez daha görebilmek. Ki onu görmek için mezardan bile çıkacak olanlar vardır elbet. Bir diğer konu da Secret War'da görmemiz. Bu film Marvel'ın Infinity War'undan bile daha büyük bir olay yaratacak. Tüm evrenler, tüm karakterler bir araya gelecek. Tobey Maguire'dan Andrew Garfield'a, Hugh Jackman'dan belki de Chris Evans'a kadar herkes bu filmde olabilir. Ve size soruyorum. Böyle bir filmde Tony Stark'ı görmeden olur mu? Tabii ki de olmaz. Onu göreceğiz. Bir kez, belki de son bir kez bile olsa bu nesil Iron Man'i o beyaz perdede görecek. Ve bu noktada diğer bir konuda Marvel için en büyük sürpriz ve aynı zamanda en büyük koz Tony'yi finalde sahneye çıkarmak. Belki bir varyant olarak, belki de bizim bildiğimiz Tony Stark gibi. Ama kesin olan şu ki Secret War Tony için son bir kez perdeye çıkma fırsatı olacak. Einstein gibi konuştum. 3. Dünya Savaşı neyle olacak bilmem ama 4. Dünya Savaşı ok ve mızrakla olacak. Benim sözümü de tarihe not düşün. Doomsday'de Iron Man'i görmemiz meçhul ama Secret War'da kesinlikle göreceğiz. <laughs> Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Video boyunca ben kendi fikirlerimi ve olabilecek senaryoları anlattım. Şimdi sıra sizde. Benim veya diğerlerinin bilmediği filmle alakalı bildiğiniz ne varsa yorumlara yazın. Hep birlikte aydınlanalım. Sizce Tony Stark geri dönmeli mi? Yoksa Endgame'deki vedasıyla hikayesi noktalanmalı mı? Superior Iron Man gibi farklı bir versiyon mu görmek isterdiniz? Yoksa gerçek Tony'yi mi? Marvel'ın sürpriz yapmaya bayıldığını biliyoruz. O yüzden kapıları tamamen kapatmamak lazım. Bir gün sinema salonunda ışıklar söner ve karşımıza bir kez daha Robert Downey Jr. Iron Man kostümüyle çıkar. Bakalım, bunu zaman gösterecek. Ama şunu net söyleyebilirim ki eğer dönerse o an sinema tarihine gerçekten geçer. Buraya kadar vakit ayırıp videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Emeğimin karşılığı için videoyu beğenmeyi ve film hakkında bilgilerden haberdar olmak için abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Aynı zamanda yorumlarda süper teşekkür özelliğini kullanırsanız bir sonraki videonun konusunu belirleyebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadardı. Sonraki videonun konusunu sen seç.